Bahar Kalkanı Harekatı tüm hızıyla devam ederken bir son dakika gelişmesi daha duyuruldu Milli Savunma Bakanlığı tarafından. O bilgi notu da bir süredir ekranlarınıza yansıyor. Irak'ın kuzeyinde hava destekli operasyon gerçekleştirildiğini anlıyoruz paylaşılan açıklamadan. Irak'ın kuzeyi Avaşin bölgesinde 4, Hakurk'ta 5 olmak üzere toplam 9 PKK'lı terörist düzenlenen hava destekli operasyonda etkisiz hale getirildi. En son terörist etkisiz hale getirilinceye dek operasyonlarımız devam edecektir açıklamasını yaptı Milli Savunma Bakanlığı değerli izleyiciler. Tekrar edelim, 9 PKK'lı öldürüldü. Irak'ın kuzeyinde hava destekli operasyon gerçekleştirildi. Avaşin bölgesinde 4, Hakurk'ta 5 olmak üzere toplamda 9 teröristin etkisiz hale getirildiği bilgisini paylaşıyor Milli Savunma Bakanlığı ve son terörist de etkisiz hale getirilinceye dek operasyonların devam edeceği hatırlatmasını da yapıyor. Evet, Bahar Kalkanı Harekatı tüm hızıyla devam ediyor dedik. Dün akşam saatlerinde geldi güncelleme ve yeni bilgilendirme paylaşımı. Bugün devam eden operasyonlarda, yani dün gün içinde devam eden operasyonlarda 152 rejim askeri, 1 L-39 tipi savaş uçağı, 9 tank, 6 çok namlulu roket atar ve 2 aracın imha edildiği duyuruldu yetkililer tarafından ve böylelikle 3138 rejim askerinin etkisiz hale getirildiği bilgisi paylaşıldı. Elbette ilerleyen dakikalarda yeni bir bilgilendirme notu daha paylaşılacak ve gece boyunca devam eden operasyonlara ilişkin son bilgileri de o bilgilendirme notundan öğrenmiş olacağız ve ekranlarınıza yansıtarak detaylandırıyor olacağız değerli izleyiciler.